Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar Astroloji kanalına hoş geldiniz. Haftalık burç yorumları için birlikteyiz. Bu hafta görünenden çok görünmeyenle ilgilenme, derinlerde yatan hisleri çözümleme, bilinçaltınızı arındırma zamanı diyebilirim. Dışarıda olup biteni değil de içeride olup bitene odaklandığınız, büyük farkındalıklar yaşadığınız bir hafta sizleri bekliyor. Haftaya sosyal çevreyle açılıp hafta sonuna doğru da kendinize döndüğünüz, önce kalabalıklarla ilgilendiğiniz, sonra kendinizle buluştuğunuz bir hafta aslında. Ve 24 Temmuz'da gerçekleşecek olan Aslan Yeni Ayı sizin için biraz daha arkada kalan konuları temsil edecek, bilinçaltınızda kalan konuları temsil edecek. Sahne değil de perde arkası başlıyor aslında. Ruhsal temizlik, kapanışlar, içsel niyetler ön planda olacak diyebilirim. Şimdi haftanın başında kariyer, toplumsal rolünüz, statünüzle ilgili hızlı gelişmeler, haberleşme trafiği ve göz önünde olma ihtimaliniz artıyor. Burada iş hayatınıza zarif bir yaklaşım sergileyebilirsiniz, görünürlük kazanabilirsiniz. Ne istediğinizin sorusunu aslında netleştirmek adına böyle bir kafanızda birçok konu dönüyor olabilir. İş hayatında yaşanan gelişmeler sizi kişisel olarak zorlayabilir. Özellikle patron, yönetici ya da otorite figürleriyle olan ilişkilerde yanlış anlaşılmalar, gereksiz gerginlikler yaşanabilir. Enerjinizi dikkatli harcamalı, neye tepki verdiğinizi iyi gözlemlemeniz gereken bir zamandan geçtiğinizi söyleyebilirim. Hemen sonrasında arkadaş çevresi, sosyal gruplar, ekip çalışmaları ve geleceğe dair hayaller biraz daha ön plana çıkıyor olacak. Sizi kalabalıklar içinde daha mutlu, desteklenmiş ve iyimser hissettirebilir gökyüzü. Ama bir yandan da özellikle yakın ilişkilerde ya da parasal paylaşımlarda kafanızı karıştırabilir. Ne veriyorum, ne alıyorum? Bu ilişkide ne kadar bana ait, ben kendimi ne kadar ait hissediyorum gibi sorular zihninizin derinliklerinde yükselebilir. Sosyal ortamlarda ne hissettiğinize iyi farkında olacak bir şekilde düşünmek ve odaklanma zamanı diyebilirim. Belki de bazı arkadaşlıklar sadece alışkanlıktan ibaret. Ruhunuzun artık başka bir çevreyle iletişim halinde olması sizin için çok daha iyi olabilir. Belki de size artık fayda sağlamayan insanlarla bir aradasınız. Yani şöyle, kötü anlamda söylemiyorum ama arkadaşlıklar yıldan yıla bizler değişiyoruz ve artık istediklerimiz, beklentilerimiz, hayattan düşündüklerimiz, hayattan istediklerimiz farklılaşıyor. Daha öncesinde yakın olduğunuz biri artık sizinle aynı vizyonu paylaşmıyor olabilir ve artık bu vizyonu paylaşacak yeni insanlarla birlikte olmak için ilerlemek gerekir.
Haftanın ortasında yeni bir sosyal ortam, ekip çalışması ya da dijital proje için adım atabilirsiniz. Aynı zamanda yeni tanışmalar kaderinizde önemli bir rol oynayabilir. Belki de size uzun zamandır uzak gelen biri aslında tam da ihtiyaç duyduğunuz kişidir. Bunu fark edebilirsiniz. Hem insan ilişkileri hem de uzun vadeli hedefler açısından önemli bağlantılar kurabilirsiniz haftanın ortasında. Özellikle kariyerinizle ilgili vizyonunuzu geliştirecek, genişletecek, sizi ileriye taşıyacak biriyle yolunuz kesişebilir. Ve haftanın en önemli olayına gelelim. Bu hafta Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay sizin için gerçekten özel bir yeni ay. Çünkü Aslan Burcu'nda gerçekleşiyor ve sizin bilinçaltı, ruhsal arınma, kapanışlar, inziva ve görünmeyen dünyanızı temsil ediyor. Bu yeni ay dışarıdan çok içeriye etkileyecek sizin için. Sizin için bir nevi ruhunuzu sıfırlama, geçmişten gelen yüklerden kurtulma, duygusal enerjinizi yenileme zamanı olacak. Bu dönem bir terapiye başlamak, spiritüel bir yolculuğa çıkmak, inzivaya çekilmek ya da sadece yalnız kalarak kendinizi duymanız için mükemmel bir dönem. Geçmişe saplanıp kalmak yerine yaşadığınız her şeyin size ne öğrettiğini anlamaya çalışacaksınız. Bu yeni ay kendinize bir iç niyet koymanız için güçlü bir kapı açıyor aslında size. Belki de başkalarının söylemediğiniz ama kalbinizde taşıdığınız bir dileğiniz bu sessiz başlangıçla yavaş yavaş şekillenmeye başlayacak. Bu yeni ayla beraber bir dilek tutmayı, bir niyet dilemeyi unutmayın lütfen. Tabii bu yeni ayda bazı korkularınız, hayal kırıklıklarınız ve belirsizliklerin zaman zaman sizi duraksatabileceğini gösteriyor. Özellikle ilişkilerde geçmişte kapanmayan bir hikaye yeniden aklınızı kurcalayabilir. Ama bu yeni ay artık içinizdeki düğümü çözmek için geliyor aslında. Yalnızlığın bir eksiklik olmadığını, bir dönüşüm olduğunu fark ettirecek size. Ruhunuzun size söylediğini duymazdan gelmeyin lütfen. Bu yeni ay ile birlikte hem zihinsel hem de ruhsal anlamda büyük bir boşluk yaratıyorsunuz. Ve o boşluk yeniyle dolmak için aslında alan açmak için yaratılıyor. Ve yeni ay sonrasında iç dünyanızda netleşmeye başladığınızı söyleyebilirim ama burada geçmişteki konuların açılması çok muhtemel çünkü Merkür Retrosu'nda yaşıyoruz aynı zamanda. İçsel farkındalıklar olacak, geçmişle ilgili çözümlemeler olacak, günlük hayatınızı etkilemeyen ama ruhsal olarak sizi etkileyen bazı fark edişler yaşayacaksınız.
Duygusal olarak biraz kırılgan olabileceğinizi söyleyebilirim. Özellikle başkalarının desteğini almadığınızda kendinizi biraz boşlukta hissedebilirsiniz. O yüzden bolca kendi kendinize kalmak, yazı yazmak, iç sesinizi dışarıya aktarmak, dua etmek, meditasyon yapmak gibi aktiviteler size çok iyi gelecektir. Bir başkasının onayını beklemeden kendinize ben sana inanıyorum demeniz çok önemli. Kendinize sevgiyle sarılın, kendinizi kucaklayın ve kendinize inandığınızı bilinçaltınızı ikna olana kadar tekrarlayın. Ve sonrasında uzaklar, eğitim, yurt dışı, inanç sistemleri ya da derin duygusal konularla ilgili sürpriz bir gelişme yaşayabilirsiniz. Aniden bir farkındalık olabilir. Belki geçmişte sizi yaralamış bir olayla ilgili bir bakış açınız değişecek. Ani gelişmeler sizi ruhsal olarak iyileştirecek aslında. Biraz daha kendinizi fark edeceksiniz. Böyle yaşadıklarınızı neden yaşadığınızı göreceksiniz. Belki de birini affedeceksiniz bu eski konular açıldıktan sonra. Belki de uzun süredir kendinize vermediğiniz o alanı tanımlayacaksınız. Ama ne olursa olsun hafifleyeceğinizi söylemem mümkün. Ve hafta sonuna gelelim. Hafta sonu bu haftanın ruhsal, içsel, sessiz ağırlığından sonra artık kontrolün sizde olduğunu fark edeceksiniz. Fiziksel olarak yenilenme, bakım yapma, kendinize özen gösterme zamanı. Bazı ilişkilerde dengesiz paylaşımları fark edebilirsiniz ve artık geri çekilmek yerine netleşmek isteyeceğiniz bir zaman olacak. Duygularınızı toparlayıp yavaş ama sağlam adımlarla ilerlemenin zamanı geldi diyor size gökyüzü. Hafta sonu tamamen size ait bir hafta sonu aslında. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.